Nar. Gök şimşekle yarılır. Güzele aşkından nar. Rüyada düştüler yola, renk diyarına ulaştılar. Kor damlalar dal uçlarında, narı can kutusunda sakladılar. Lalenin gülüşünde siyah, narda ateşler yanar. İnsan, cin, peri, karınca, kuşa hakim bildiğimiz Süleyman, başına nardan taç yapar. Ayda nur kuşatır gümüş vücutları ve kadınlar nardan döl tutar. Kızlar çeşme başını bekler, gönüllerinde ah ne olaydı olaydı şu gelen yar olaydı, elinde nar olaydı şeklinde nemli ve titrek dualar. İkindi tabaklarında kırılır nar ve orada hayat yeniden başlar. Kapı eşiklerinde çalınır yere, alev dudaklarda erir tadı. Yerde kalmaz, tek tek çoğalırlar. Gün döner, nar bahçelerinde hoyrat rüzgar sonbahar yapraklarıyla oynar. Ağlayan nar ile gülen ayva der masal. Oysa biliriz nardan uzak kalan bahçeler ağlar. Mevsim rengine sinmiş mutlulukların arkasında çocukluğumun nar bahçeleri var.